çizgi arabalar. Meter'in abartılı hikayeleri. Düşersen alvarım. Heavy Metal Meter. Filonun kantara... V8 kafesi. Mehter hadi gel de biraz şarkı söyle. Yo gösteriyi çalmak istemem. Gösteriyi çalmak mı? Aa, büyük bir rock yıldızıydım. Ne? Evet efendim. Önce bir garaj grubuyla başladım. Mehter ve Jan çok iyi çaldık ya. Hadi sahneye çıkalım. Top down kamyon parkı. Mater ve cant kapakları. Valcanın değil mi? Evet öyle. pa <laughs> <laughs> pa e var mı? Ee, hemen dönerim. <laughs> vay canına, vay, vay canına. Vay canına! Da da ben boom da burababab vay be. Vay, be canına. vay canına! Bu ses de ne? Bu ses bana para, para şıngırtısı gibi geliyor. Çok iyisiniz çocuklar. Size yeni bir isim lazım. Yeni isim mi? Yeni isim. Teslimat. Bu ağır metali nereye koyalım metre? İşte bu. Ağır metal metre. Sen Ağır Metal Mater miydin? Hayır. Biz Ağır Metal Mater'dır. <laughs> Döktürmeye hazır mısınız? <laughs> evet! ama bunlar hiç olmadı. Pekala sen bilirsin. <laughs> Bay canına. Dinoko plakçılık.